Merhabalar arkadaşlar. Bugün birinci dönem ikinci yazılıyı çözeceğiz. Ee, hemen başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Güneş sisteminin ilk dört gezegeni gazsal gezegendir. Yanlış. E, ilk dört gezegen e, karasal gezegendirlerdir. Güneşe yakınlık bakımından beşinci sırada yer alan gezegen Satürn'dür. Bu bilgi yanlış. E, cevap Jüpiter olmalıdır. Güneş tutulması sırasında Dünya Güneş ile Ay arasında yer alır. E, bu bilgi yanlıştır. Ay, Dünya ve Güneş arasında yer alır. Ay tutulması Ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Bu doğru. E, Dünya Ayın önüne geçiyor ve Ay'a ışık gelmesini engelliyor. Kalın bağırsakta hem emilim hem de sindirim gerçekleşir. Yanlış. Ee, kalın bağırsakta e, mineral, vitamin ve suyun emilimi gerçekleşir ama sindirim gerçekleşmez. Karbonhidratlar ağız, mide ve ince bağırsakta kimyasal sindirim uğrar. Yanlış. Sadece ağız ve ince bağırsakta uğrar. Mide kasları istemsiz çalışan beyaz renkli kaslardır. Bu bilgi doğru. Safra sıvısı yağların kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Yanlış. E, sadece safra sıvısı yağların kim, e, kimyasal değil fiziksel sindirimini gerçekleştirir. Toplar damarlar kanı kalbe getiren damarlardır. Bu bilgi doğru. Yetişkin bir insanda nabız sayısı dakikada ortalama yetmiş seksen atımdır. Bu da doğru. Aşağıdaki cümlede boş bırakan yerleri kutularda verilen uygun ifadelerle tamamlayınız. İki kemiği birbirine bağlayan yere eklem adı verilir. İnsan vücudundaki en küçük kemik üzengi kemiğidir. Kalbin her kasılışında atar damarlara yaptığı vuruş etkisine nabız adı verilir. Eklemlerle birlikte iskeletimizin her et, e, hareket etmesini sağlayan yapıya kas denir. Kan, kan plazması ve kan hücreleri olmak üzere iki kısımdan oluşur. Jüpiter ve Mars arasında asteroid kuşağı bulunur. Aşağıdaki gezegenler ve özellikleri verilmiştir. Verilen özelliklerin numaralarına ait olduğu gezegenin başına, başındaki kutucuğa e, yazarak uygun eşleştirme yapınız. Güneşe en uzak gezegendir. Bu Neptün'dür. Yatay olarak dönen tek gezegendir. Bu Uranüs'tür. Üzerinde yaşam olan tek gezegendir. Bu Dünya'dır. Güneş sisteminin en küçük gezegeni e, Merkür'dür.
Güneş sisteminin ikinci büyük gezegeni Satürn'dür. En büyük uydusu Ganimet olan gezegen Jüpiter'dir. Yüzeyi kırmızı renkte toz ve kaya parçalarıyla kaplı olan kızıl gezegen olarak bilinen gezegen Mars'tır. Atmosferdeki yoğun karbon, karbondioksitlerden dolayı sera etkisinin yaşandığı bir gezegen ve en sıcak gezegen Venüs'tür. Ee, aşağıdaki çoktan seçme soruları cevaplayınız. altıncı sınıf öğrencisi Yiğit Ali sindirime yardımcı olan organlarla ilgili aşağıdaki posteri hazırlıyor. Yiğit Ali'nin posterde verdiği bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sindirme yardımcı olan organ, organlar karaciğer ve pankreastır. Karaciğer safra denilen bir sıvı salgılayarak yağların fiziksel sindirimine yardımcı olur. E, pankreas ise e, karbonhidrat, yağ ve proteinleri kimyasal sindirim için salgı üretir. Bunların e, bu tablodaki yazan her şey doğrudur. Sindirme yardımcı organların isimleri ve görevleri biliyor. Yani cevap Adana olmalıdır. Şemada büyük ve küçük kan dolaşımı K ve L bölümleriyle gösterilmiştir. Verilen şemaya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? L ile belirtilen bölüm kanın kalp ile akciğer arasındaki dolaşımıdır. Yanlış, e, kalp ile vücut arasındaki dolaşımdır. K ile belirtilen bölüm kirli kanın kalbe geri geldiği dolaşımdır. Yanlış, kirli kanın temizlenerek kalbe geldiği dolaşımdır. L ile belirtilen bölüm kanın tüm vücuda besin ve oksijen taşıdığı dolaşımdır. Bu doğru. Ee, kalbin e, temiz kanla beraber kan, temiz, temiz kanı, kanı e, vücuda götürdüğü ve oradan tekrar kendine aldığı dolaşımdır. K ile belirtilen bölüm temiz kanın akciğere geldiği dolaşımdır. Yanlış. Ee, Güneş sisteminin oluşumu sırasında ortaya çıkan aşınmış kaya ve metal parçalarına asteroidler denir. Küçük gök cisimleri grubu olarak bilinen asteroidler Güneş çevresinde iç ve dış gezegenler arasında dolanan asteroid kuşağını oluşturur. Verilen görselde Güneş sisteminin gezegenleri Güneş'e yakınlıklarına göre sıralanmıştır. Buna göre K, L ve M harfleriyle temsil eden gezegenler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Ee, K asteroid kuşağından önceki gezegenler e, karasal gezegen olduğu için K her türlü karasal gezegen olması lazım ve L ve L ve M gezegenleri de e, her türlü e, gazsal gezegen olması gerektiği için cevabımız Bursa'dır.
Kan hücreleri ve bu hücrelerin görevleri aşağıdaki karışık olarak verilmiştir. Al yuvar e, vücuda oksijen taşır. Ak yuvar ise mikroplarla savaşır. Kan pulcuğu da kanın pıhtılaşmasını sağlar. Buna göre e, cevabımız Bursa'dır. Türk Kızılayı ülkemizde kurulan bir kan bankasıdır. Kan bağışlarını kabul eden ve bu kanları ihtiyaç sahiplerine vererek toplumsal, toplumsal dayanışmaya katkı sağlayan bir kuruluştur. Hangi, herhangi bir sağlık sorunu olmayan, kan değerleri standart dahilinde olan on sekiz altmış beş yaş arası ve elli kilogramın üstünde olan herkes kan verebilir. Metne göre aşağıdakilerden hangisi söylemez? Kan veren kişinin, kişilerin herhangi bir bulaşıcı hastalığı olmamalıdır. Evet. Türk Kızılayı her bağışları kabul eden bir kuruluştur. Yanlış. Kan bağışı toplumsal dayanışmayı arttırır. Evet, doğru. on sekiz altmış beş yaş arası ve elli kilogram üzerinde olan herkes kan verebilir. Bu yan, yanlış. E, hasta olmaması ve sürekli kullanılan, kullanması gereken bir hap olmaması lazım. Güneş tutulması gerçekleşmiş için, gerçekleşmesi için dünya ve ay numaralı konumlardan hangisi bulunmalıdır? Ee, dünya güneş tutulması için e, sıralama güneş, ay ve dünya olarak ol, olacağı için e, cevabımız güneş, güneşin hemen yanında ay, ondan sonra dünya olacağı için Ceyhan'dır. Besinlerin sindirimi sırasında gerçekleşen olaylardan bazıları aşağıda verilmiştir. Karbonhidratların ağızda dişler yardımıyla parçalanması bu fiziksel sindirimdir. Proteinlerin mide öz suyu ile yapı taşlarına ayrılması bu kimyasal sindirimdir. Safra sıvısı ile yağların sindirilmesi bu fiziksel sindirimdir. Pankreas öz suyu ile yağların sindirilmesi bu kimyasal sindirimdir. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Bir trafik kazası sonrası radyoyu acil sıfır R H negatif kana ihtiyaç olduğu anonsu yapıldı. Buna göre aşağıda kan grupları verilen kişilerden hangisi kan vermek için hastaneye gidebilir? E, kan vermek için kan grubunun aynı olması gerektiği için cevabımız Ayhan yani Denizli'dir. Ersin öğretmen destek ve hareket e, sistemi ile ilgili aşağıdaki kavram, kavram haritasını hazırlıyor. Buna göre kavram haritası numaralı kısımları aşağıdaki hangisi gelmelidir? E, kas çeşitleri üçe ayrılır. Düz kas, kalp kası ve çizgili kas olmak üzere üçe ayrılır. E, iskelet sistemi iskelet sistemi de üçe ayrılır. Kemik, eklem ve kıkırdak olur. Eklem çeşitleri de üçe ayrılır. Oynamaz, yarı oynar ve oynar eklem olmalıdır. Yani cevabımız Bursa'dır.
Aşağıdaki tabloda bir insana ait yapı ve organlar verilmiştir. Buna göre bu yapı ve organlardan oluşan sisteme ait olmayanlar taranırsa tablonun soru şekli nasıl olur? Kalp e, dolaşım sisteminin organıdır ve en ana organlardan biridir. Eklem e, adı üstünde dolaşım sisteminin e, organı değildir. Destek ve hareket sisteminin organıdır. Mide sindirim sisteminin organıdır. İnce bağırsak da aynı şekilde sindirim sisteminin organıdır. Damar ve kaslar dolaşım sisteminin e, organı olduğu için Bursa'dır cevabımız. Merkür Güneş'ten elli sekiz milyon, Dünya'dan doksan iki milyon kilometre, kilometre uzaklıkta olan en küçük karasal gezegenimizdir. Eğer Dünya yerine Merkür'den Güneş'e bakıyor olsaydık Güneş'in Dünya'dan gördüğümüzden yaklaşık üç kat daha büyük olduğunu gördük. Yukarıdaki Güneş'in Merkür ve Dünya'dan görünüşü tasvir eden bir resme, resme yer verilmiştir. Verilen bilgi ve görsellere göre Güneş'in Merkür'den bakıldığında üç kat büyük görünümü nedenini açıklayınız. Ee, bu uzaklıktaki cisim, uzaktaki cisimler yakındaki cisimlere göre daha küçük görünür. Buna perspektif denir. Merkür Güneş'e Dünya'dan daha yakın olduğu için Güneş Merkür'den bakıldığında daha büyük görünür. Ee, Merkür'ün Güneş'e daha yakın olduğunu yukarı daha yakın olduğunu ve yakındaki cisimlerin büyük göründüğünü belirten cevaplarınızın hepsi doğrudur. Aşağıdaki memeli bir canlıya ait kalbin bölümleri numaralandırılmış numaralarla gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki verilen soruları cevaplayınız. Kalp kaç odacıklanır? Kalbin dört ana odacığı vardır. Küçük kan dolaşımının başladığı ve bittiği odacıklar hangileridir? Küçük kan dolaşımı e, kalbin e, sol kar, sağ karıncığından başlar ve sağ kulakçığında biter. Yani cevabımız beş ve altıdır. Büyük kan dolaşımının başladığı ve bittiği odacıklar hangileridir? Ve büyük kan dolaşımı e, sol karıncıktan başlar ve sağ kulakçıkta biter. Yani cevabımız yedi ve üç olmalıdır. Aşağıda verilen şemada vücudumuzda sindirimle, sindirim görevli yapı ve organlar harflerle gösterilmiştir. Bu, bu yapı ve organlara verilen soruları cevaplayınız. Besinlerin hem fiziksel hem de kimyasal sindirime uğradığı organlar ağız, mide ve ince bağırsaktır. Yani cevabımız A, D ve G'dir. Proteinlerin kimyasal sindiriminin gerçekleştiği organlar hangileridir? Proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlar ve ince bağırsakta biter. O yüzden cevabımız D ve G olmalıdır.
Sindirimi tamamlanmış besinlerin kana geçtiği organ hangisidir? Sindirimi tamamlanmış besinler ince bağırsakta kana geçtiği için cevabımız G'dir. Besinlerin kaslar yardımıyla e, bulamaç haline getirildiği organ hangisidir? Bu organ midedir. Kasların kasılıp gevşemesinden dolayı e, baskı uyguladığı için e, besinler fiziksel sindirime uğrar. Cevabımız D harfidir. Besinin ağızdan yemek borusuna iletilmesini sağlayan yapı hangisidir? Bu yutaktır. Yutak da B harfiyle gösterildiği için cevabımız B'dir. Sindirim sonucu oluşan besinlerin vücuttan dışı, vücudun dışına atıldığı yapı hangisidir? Bu anüstür ve H harfiyle gösterildiği için H harfidir. Yağların kimyasal sindiriminin başladığı organ hangisidir? Bu ince bağırsaktır. Yağların e, kimyasal ve fiziksel sindirimi hem burada gerçekleşir ve biter. Evet arkadaşlar, yazılımız burada bitti. Bir sonraki e, yazılıda görüşmek üzere. Hepinize yüz almanız için dilekler diliyorum. E, bir sonraki yazılıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.